O da birkaç şey gelmiş.
Harbiden şu pençe ne oğlum ya şey. Mortal Kombat falan mı ne oluyor?
Döndüm dep şeye, menüye. Solo stealth run. Ben stealth. Ben. Ben ömrü hayatımda Payday'de hiç stealth run yapmadım.
Artı minimum.
Güzel ama eğlenceli olmuş. Ben yalnız şu tactical şeyi değiştiririm abi. Bu beni uyuz etti biraz. Tactical sight. R D S'te kalacağım. Çok yavaş geçiş yapıyor. Ben buna dayanamam. Tıt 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 tıt.
Kaan skill'lerde full şey medic pack'e şey yapsana bassana ya. Ama böyle medic pack'ten gelen şeyler sana medic ol.
Okey.
Bir de şey favor alın abi düzgün. Armor pack, ammo pack, medic pack.
Ne bu, stack falan mı?
Ne?
beş C stack'ler falan var. Bunlardan mı alıyoruz?
Ya
Hayır ondan değil. Şey, ben en altta favor var.
Silahın altında falan mı? Ha.
silahın altında aynen.
Ee, ne lazım? Hangisini alacağız?
Hepsini al. Zipline hariç.
Okey. Yapıştır bakalım. Bir sonraki konu başlığı. Job'la kimi dövmek <laughs> istersiniz? Ha, ben rahatım ya. Beni şey yapmıyor, rahatsız etmiyor. Of. Aksiyonu falan tatlı olmuş, eğlenceli. Sevdim yani, güzel. Böyle wow dedirtmedi yalnız Payday ikiden bu yana. Ee, Armor bag alıyorum.
Zipline'ı az önce almış mıydım ben?
Hı, ben de medic pack aldım.
Bir ammo koydum. Aa, bir, bir tane koydum.
Ebereyi almışsın.
Hı hı. Bakalım nasılmış.
Bence wow'luk oyun direkt upgrade Payday ikiye göre. Ne açıdan?
Sonsuz zip, şey zip tie.
<laughs> Sonsuz zip tie'sinde mi?
Direct upgrade.
Motor açısından. Abi yani o kadar da etkileyici görmüyorum şu an grafik farkı olarak. Ya var bazı şeyler, fizik anlamında bayağı şeyler değişmiş.
That bank's vault is full of cash, waiting for transport.
Ama hani bu çok abartı değil bence yani.
More guards than usual patrolling the building.
O kadar wow'luk değil yani gerçekten.
Stay sharp.
Ya şey ikiye göre öyle de günümüze göre eh.
The door through the gate is magnetically sealed. Make sure you take out the power before or it won't open. Find the power source and turn it off.
Lan. Adam silent mı yapmaya çalışıyor?
Galiba silent gidiyor eleman. Çok şey yapmıyorum o yüzden.
Trade dur.
O
Yok.
triggerladı.
Valla garip bir trigger oldu orada ama. Dur.
Ne yapıyor lan o manyak?
Dur şimdi ben bir.
Tamam. Başlıyoruz galiba.
The power room requires a red key card to open. I'm sure there's one around. You're gonna need thermite to burn your way into the vault. I'm sending in the chopper for an equipment drop.
Milletin elleri kapatıyorum.
Hı hı. yediye kadar trade'leyelim alt kattakileri. yediden sonrasına gerek yok. Aa, aşağıda çok adam yokmuş ki. Neyse. beşe kadar trade'leriz. Hangi bankanın bir
Bayağı bir var ya şu an.
This is interesting.
para istiyordu?
An executive working at Wixia has a safe deposit box here in this bank. If you go by an office, look around to see which box it is.
Ateşi açtı polis direkt.
Get ready. Here they come.
Ya aynısı gibi de demezdim ama çok böyle kocaman bir değişim de görmedim.
Silah nasıl Enis?
That's the one! Those numbers match.
Aa,
Let's find the deposit box with the same number in the vault.
yok, güzel, fena değil. Site'ı çok güzel değil. Aa, Iron Sight'ı.
O şey Iron Sight hiçbirine güzeldir ya.
Place the thermite in the hallway above the vault.
Onu bir iki level aldıracağım öyle. Damage'ı falan nasıl? Headshot.
Ee, yani işte tekliyor şu anda şey düzgün bir şey gelmedi henüz.
Tamam.
Aa, taser. Mermi bitti.
Oh para. <laughs>
Taser.
The thermite burns faster if you add more bags to it.
S M G güzel de mermiyi çok içiyor ya.
Just make sure you don't overdo it.
Mermisi çok azmış olmuş.
Şarjörde on ikiye otuz muydu?
The water from the sprinklers is affecting the thermite. Turn them off. We don't have time for slow cooking.
Şeyde, çatıdan da ekstra termit alıp orta kattan da şeyleri söndürmemiz lazım.
Nereye gidiyorum?
Sprinklerları.
They deployed the hostage rescue team.
Biri M F bombası attı.
Cops are sending in the sabotage squad.
Aslında bir tık daha iyiydi ya bundan.
Şöyle sarıları tekliyor.
Sanki daha güzeldi. Bunun tekli atması güzel aslında da. Ben bir deneyeyim. Demeden şey yapamıyorum.
Hop. Yapay zeka daha geri diyorlar. <laughs> Yani o demin konuştuk,
Abi hiçbir zaman değil
Oğlum,
yapay zekası iyi değildi, evet o konuşuldu daha demin.
bir kere.
Yapay zekası zaten bok gibiydi Payday'in.
benim yani yapay zekası iyi olsa oynayamazsın oyunu zaten canım bebeğim
Bir şey değişmedi yani.
Yani mevzusu zaten o şey hordu kesmek yani.
benim yani.
Horde zeki olsa amına koyar.
Gayet amına koyar yani.
You weren't expecting that, but Stay focused. They'll be back before you know it.
E, Termite to fire diyor.
Ha, aldık.
Termite to Fire o zaman.
Taşıyan şey bizim eleman.
Oo, Sentry Gun.
Sentry Gun mı?
Sentry Gun ben denedim de kötü ya.
Abi bunun tipi ne böyle ya?
Şeyde trade yapıyoruz işte.
Dosta korku, düşmana güven, bu ne?
<laughs>
Eyvallah canım benim, teşekkür ediyorum.
Rüzgar esse devrilecek.
İyi yapmışsın. September'da altı aylık almanızı zaten şiddetle öneriyorum. Sizin için daha uyguna geliyor çünkü.
Şu anda sadece ilk ay içinmiş galiba ama.
Yo. Nasıl ilk ay için?
Yok. Öyle değil.
Hı. Ee, ben de ilk ay için yazıyordu indirim sadece.
Yok. Şey neydi? Orada özel bir yazısı var onun.
thirty seconds till I need you.
Bir ay e, alıp yenilersen her ay yenilenecek için öyle söylüyor.
Focus, people.
Aha.
Ha,
altı aylık aldığında direkt parayı altı aylık veriyorsun zaten.
İlk ay böyle, sonra normal diye.
Her aylık vermiyorsun.
okey.
Hı. Ama Twitch çok iyi yöntemi bulmuş. altı aylık alıyor parayı. Yayıncıya birer birer <laughs> veriyor onu.
Aynen aynen.
Adam değerlendiriyor arada parayı. Hoş geldin Bay Dünyalı. Ya çatışma efektleri güzel, sesleri güzel, etraftan kıvılcım çıkması, duman çıkması güzel. Ben sevdim yani.
Açılmış kasa.
Güzel detaylar var.
<laughs> Şu Human Shield falan güzel mesela.
Ama yani yine de oyunun çok büyük bir değişimle geldiğini düşünmüyorum.
Open the door. You need before the money is ruined.
Şeye kıyasla. Ops.
Ee, Barış geldi I P K.
Ben açmadım kapıyı.
Evet, tamam.
Heh.
Disarm the dye packs before they go off. Move it.
Ya şu anda değerlendirirken neye göre değerlendiriyorsun bu yorum yaparken?
Ben şunu söylüyorum mesela Payday bire kıyasla Payday iki çok büyük bir değişimdi.
It appears
Benim burada şu an gördüğüm şeyler hani çok da büyük bir değişim göstermiyor bana.
components. This could be useful.
Görsel değişim var gibi.
Tamam, yani şu anda zaten görsel değişim, mekanik değişim, bunları karşılaştırman lazım.
Ya beta test tabii ki bir şeyler,
Çünkü şu an içerik olarak bir şey yok zaten. Bile bile yok.
ya mekanik olarak da çok büyük bir değişim var mı ki?
Abi Var bence yani.
Evet. Ya şey gun combat falan çok daha iyi ya. Koşma yani e, nasıl
Combat'ı güzel, koşması güzel, Human Shield falan alıyorsun.
koşması, kayması. Hı hı.
Şeyler var. Hostage'ları güzel değerlendirebiliyorsun. Hostage'lar pek bir boka yaramıyordu şeyde yani. Sadece trade yapıyordun. Şey, biri downlandığında gittiğinde
They've raised the fucking bollards! Lower them or the van won't be able to get in.
ne deniyordu ona ya?
Birileri esir alındığında custody ki.
Yani esir alındığında falan custody'den aynen çıkarmaya falan yarıyordu.
Ama saldırının şeyinde assault'un süresini de uzatmıyor muydu hostage?
Bunda
Ben mi yanlış hatırlıyorum?
ya öyle bir mekaniği de vardı da tam öyle değildi.
Niye?
Şeylerin yetenekleri mesela daha dinamik bir hale getirmişler.
Hı
İyi mi oldu kötü mü oldu diye bilmiyorum. Bir şey diyemiyorum çok kullanmadan da. Payday ikide yetenekler çok şeydi, çok pasifti. Pasif derken e, kötü anlamda demiyorum da çok daha farklı bir gameplay ile oynuyordun yani şey olduğu için, dinamik yetenekler olmadığı için. Bunda bir şeyler yaparak böyle buff buff kazanıyorsun.
O bilmiyorum yani, bence çok böyle aşırı bir değişim hissettirmiyor bana oynarken ama belki yeni içerikler varsa ve bunları beta'dan sonra gösterirlerse fikir değişimi yaşayabilirim. Ya ben pek zannetmiyorum ama yani
Yeni içerikler tabii ki olacak ve gösterecekler yani.
The cops are clearing out.
şu gördüğümden dolayı
Catch your breath,
<clears throat>
söylüyorum.
but stay alert.
Ben yani Payday ikiden çok farklı bir hissiyat almıyorum açıkçası.
Ama bana şu anda şey gibi geliyor. O kadar çok oyun aslında beta'da beta olması gerektiği gibi yapmıyor ve hani e, oyunu aceleye çıkarmış gibi yapıyor ki. E, şu an beta'nın olması gerektiği gibi bence oyun. Herhangi bir beta'nın olması gerektiği gibi abi.
Ya optimizasyon falan diyorsa evet.
Optimizasyon ve oyunun ne kadar hızlı açıldığının farkında mısın? Optimizasyon çok iyi zaten.
Evet, optimizasyon iyi, ona diyecek hiçbir şeyim yok. Grafikler falan her şey iyi yani.
They're coming in thirty seconds.
Pek sorunlu çıkacakmış gibi durmuyor oyun.
Get ready.
Ki önemli bu unsur. Son zamanlarda her şeyin sorunlu çıktığını varsayarsak. Yok, bu beta test.
They're sending in dozers. They're done holding back.
Adamlar doğru düzgün şey yapıyor yani şu anda limitli bir şekilde içerik vermiş beta testte.
Get ready for it.
Ha şunu bir deneyim bakayım falan diyor yani.
The cops are preparing. We've stolen a lot of cash already, but there's always room for more.
Herhangi bir X oyunu normalde bütün oyunu çıkarmaya çalışıyor beta testte. Elini yüzüne bulaştırıyor falan.
Biliyorum.
Dozer geliyor.
İçeriye tamam gel içeri girelim.
Oo bunları
Oynaması keyifli ya.
Aa, arkadan vuracak.
tekliyor. Bunları tekliyor kafadan.
Yapıyoruz zaten.
Şey falan oluyor mu? Kaçışta bokluk çıkıp B planı denk geldiniz mi?
O yani illa olacaktır da işte şu anda
Abi
Hayır.
limitli bir içerik olduğu için
ş- ş- şaka duruyor.
Yok, ben şu an için dedim.
yani Hoxton Breakout var mıyla ilgili bir şey oluyor.
Beta için dedim.
Yok şu an beta'da karşılaşmadık öyle bir şey.
Ha, okey.